Neyya'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA Online'da güzel araçlarımız var bugün. Bugün harbi zengin evindeyiz. Bizim mekan burası. Güzel araçlar var. Bu soldaki benim araç.
Gel bir ilk başta bir ara ev mekanı bir göstererek ya.
Bu Muhammed'in araç. Mekan harbi çok güzel mekan.
Evet, koşa koşa harbiden yolu videoyu uzatmadan yolu nereden çıktı?
Aynen.
Şu aşağısı full bizim zaten. Baya büyük mekan.
Bayağı büyük zaten mekan.
Arkaya gel. Arkadan ha, cidden büyük ama. Şuradan bir zıplayak.
Göster göster bitmez ya, gel.
Allah. Ya boş ver arabaya bin atla hadi ya. Yolculuk başlasın.
Dur. Şimdi arkadaşlar, Muhammed dedi ki ben senden daha güzel araba yapayım dedi. Ben kendi arabamı yaptım, o kendi arabasını yaptı.
Ne olmuş lan? Mustafa.
Nereye ne olmuş?
Çarpmışım ben burayı.
Yok lan, bir şey yok arabanda. Cıncık gibi araba.
Ben de çizik.
Allah Allah. Arkadaşlar bir de benim araca bakın ya.
Seninki ne renk lan ben çözemedim şimdi.
Kahverengi, kahverengi, kahverengi.
Kahverengi değil miydi oğlum? Akşam manyak duruyor ama seninki. Neyse hadi atlayak.
Buyur önden.
Atlayayım. Baban olarak bir yol göster. Ama harbi mekan güzel. 10 numara.
10 numara 5 yıldız bir mekan.
Burayı da ben buldum tabi. Dayı bak Hasan dayı. Sen burası sana emanet. Tamam mı? Hadi. Arabalar içeride hadi.
Selam vererek geçe gelsin ya.
Ablam. Yoldan yürüme ya.
Spor yapıyorlar ya bu.
Kaldırım yaptı. Bakın arkadaşlar soldaki duvar var ya, oralar full biz yaptık oralar. Oralar bizim, daha az daha para geçsin şuraları da yaptırırız, full bizim olacak buralar. Sağımıza sola bakalım. Tamam gel.
Senin jantların renginin kodu ne lan?
Buralar
Harbi güzel duruyor ha.
en beyazını seçtim. Frost White herhalde. Buralar zengin mahallesi. Sağdaki fakir de evini harcamamış yani. Havuz mavuz var içinde.
Bu kapıcı, kapıcı bu. Kapıcının ne bu?
Ben dolmuşçu gibi buradan geçerim, oraya yolu uzatamam.
Dolmuşçu, Adanalı dolmuşçu.
<laughs> Yani buralar zenginlerin olduğu, mekanların olduğu yerler. Bu arkadaş yerli ne yapıyor? Önüme falan kırıyor. Kardeşim azıcık gaza bas be.
Altında R8'i var, gaza bas.
Harbiden ya. Azıcık gaza da oturak. Araba yoksa
Virajda oturmasa mıydın?
Hop, güzel geçtim.
Patladın. He. Mustafa buraları hatırlıyor musun?
Evet.
Coşkun topu.
Evet.
Biz buralarda bir aralar milletin topuklarına sıkmıştık da.
Yani burada olan ev şu an yok.
Aynen ışından gitmiş o taşımışlar. Taşınmış o olaydan sonra. Tam buradaydı. Evet.
Tam sol tarafımızda. Bu arada solumuzda güzel deniz manzarası var arkadaşlar. Nasıl buldunuz bu deniz manzarasını peki?
Güzelse like at. Bu neyle geldi bakayım. Buradan gitmeyecektin mi? Gel bakayım.
Gidelim, fark etmez.
Burayı ilk defa görüyorum yalnız ha.
Bu son görevde falan Michael'la geliyoruz herhalde buraya lan.
He.
Evet.
Hatırlamıyorum ben.
Yavaş git la, yavaş.
Burası da güzel mekanmış. He he hatırladım. Direkt bakayım. Selamünaleyküm.
Milletin evine izinsiz girmese miydik lan? Yalnız burada başka bir güzelmiş be.
Hayırdır ya kralım. Bekle dur ben şurada bir döneyim sana dönersin.
Benim dönmeme gerek yok. Geri geri çıkarım ben.
Tamam.
Geri dönüyorum.
Aynen. Sağdan gideceğiz benim sağımdan. Ha. Sürtmedim bu arada söyleyeyim onu.
Ahmet.
Sağına bak sağına.
Westgate'in sesini duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Şimdi az sonra
Sen sağ tarafı göster de manzarayı. Ondan bilerek yavaş gidin. Karavan falan geliyor böyle. Millet böyle geziyorlar. Ailecek falan fistan.
ne?
Ay burası Amerika olduğundan dolayı herkeste 50 tane bira var. Burası da tatlı bir yermiş ha. Açılıyor mu bak ben.
Boş ver, boş ver. Arabanı çizme lan.
Bekle dur dur. Çizmeyeceğim oğlum bakacağım. Açılıyor. Oo burası aşağıya gidiyor. Oo ama burası otomatik kapı olsaymış daha güzelmiş.
Yaptırırız.
Lan burası bizim mi neyi yaptı? Şimdi ben buraya şey yaparsam araba çizilecek.
Alırız oğlum parayı.
Bekle ben şuradan atlayayım geleyim.
Bak görünüz arkadaşlar ne araba manyakları var.
<laughs> Bu arada burası aklıma şey, burayı görünce aklıma şey geldi. Kışın 2019'du. Ocağı yok. Abim ne zaman evlendi lan ben? Her neyse işte Kapadokya'ya gitmiştik bu sene.
16 Ocak mıydı lan?
Orada oraya benzettim. Aynı böyle bir yer vardı. Ya evi demiyorum, o giriş kapısını diyor. Kapı. Orada bir turist vardı. Japon muydu? Çin miydi?
Kar vardı kar, hatırlıyorum.
Koreli miydi? Neydi? Hatta virüs varken işte. İşte ona bana başladı manzaraya bak ya şuna bak. Ben de bak her şeyin düşükte ben de bile güzel.
Harbiden.
10 numara gözüküyor. Sen de ultra. Allah bilir sende nasıldır.
Ben de var ya tadından yenmiyor maşallah ya.
<laughs>
Kardeşim bak. Bu oyun 2013'te çıkan bir oyun ya. Ben anlamıyorum nasıl bir teknoloji bu. Oğlum düşünsene bak, yeni çıkan neyi vardı o oyunun ismi neydi?
Ne?
Cyberpunk falan yani. RTX'te falan oynadığımı düşünüyorum RTX falan.
Anna Mustafa. Sağdaki kıyafetçi hatırlıyor musun?
He lan. Ben Pusat'a yeşil şapka giydirmiştim, hatırlıyor musun?
5 çat. <laughs> Azıcık denizin oraya mı geçsek? Ne yapsak?
İleride.
Direkt mi? Tozelek etmeyek ya.
Yok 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 yok.
Gel.
İskele var oğlum, boşuna mı yapmışlar?
Tamam azıcık itelek ya, arabanın canı sıkıldı.
Sağdan ama. Neyse geçtim. Westgate'in sesini duydunuz mu? Bak çıf ediyor bak Westgate nasıl sesi var ya. Gir viraja gir. Gir viraja.
Sanki çarpmışım şu an.
Deniz harbi çok güzel ya. Ne oldu, neye gülüyorsun?
Ey, ey. Sen Ahmet'i muteledin mi?
Or sağdan sağdan lan, sağdan sağdan sağdan.
Ahmet'i muteledin mi?
Evet. Bir dakika dur. Dur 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 dur. Geri geri gelsene.
Ulan fazla geri geri gitmek ki arabaya zararlıdır, onu da söyleyeyim. Buradan bak sağa dön diyor. Karşısını geçmeyin diyor.
Gel gel. Şuradan şu yola çıksana. Görgüsüz gibi sokak arabayı plaja. Bu yolda gitsene. Otoparka kadar. Oradan iskeleye çıkarız.
Aman dayım kafanı demire falan vurdu. Kızlara bak kızlar.
Arkadaşlar bu Apache'likle
Kızlar. Selam verin kızlar.
Aslan
Mustafa.
Aslan yol ver aslan. Aslan yol vereceksin mi?
Mustafa. Mustafa.
He.
Yapacağım şeyi anlayacak, hatırlayabileceğim. Bak bak.
He.
Kızlar selam verin kızlar.
Hatırlamam mı ya?
Lan annen gel diyecek, annen gel eşek.
<laughs>
Ya dayım kalsın götün bira var bunun önünde.
Senin bizim gibi Range Rover'ın var mı oğlum, kızlar sana baksın. Bak bak.
Dayı kafa atma arabaya.
Sağdaki yola atlayacağım şimdi var ya.
Zombiler gibi.
Fıstık atayım mı araba?
Ne? Bak bak bak. Oğlum bir ara buradan ev kiralayak lan.
Buram. Ya ne korkuyorsunuz be?
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ayağını kırarım seni.
Ablam. Bak ablam. Dört çeker bu dedim ben sana.
İlla böyle dip gaz gelecek. Bak.
Ya kornaya basıyoruz basıyoruz çık. İki malla yapıştı yere.
Geri zekalılar ya. Takip et beni.
Tamamdır.
Bak Apache'lik son nokta arkadaşlar bizde.
Burada iyi otur ya dört çekere. Dört çekere, dört çekere ne?
Dur.
Bak şimdi dene. Azıcık eşeklik yapıyoruz böyle araçlarla da.
Apache işte, tam Apache.
Ya dip gaz gidiyorum. Kim önüme gelirse çarpacağım artık. Burada bir arkadaş var ya. Güzelmiş arabası. Arda değil mi bu?
Arabası güzelmiş Arda Arda.
He.
Buradan sağa dön kardeş.
Dayı manzaranızı bozuyoruz ama daha güzel manzara gel dayanızı. Ya götünü şimdi. Ya gidelim.
Bak ya. Burada durak kardeş. Gel. Şu tarafa şöyle park ediyorum. Park et bakalım abi. Arkadaşlar.
Ah, araban 10 numara.
Evet. Biri aramazsa olmayacak.
Sen de teklif et. Teklif ne lan? Sen de iltifat et lan benim arabaya.
Güzel araba. Manyak araba. Arkadaşlar bu videomuzda böyle kısa öz güzel bir videoydu.
Manyak. Şuna bak. Çöp.
Hah, geldi yine. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Herkes Allah'ın emanetiyle bir olsun ha.